Günaydın. Yatırım Finansman Günlük Piyasa Değerlendirmesi ile karşınızdayız. Bugün günlerden 10 Şubat Perşembe. Teknoloji şirketlerinden arka arkaya gelen pozitif sonuçlar Amerika Birleşik Devletleri borsalarında son 3 haftanın zirvesine yönelim getiriyor. Bugün açıklanacak Amerika Birleşik Devletleri TÜFE öncesinde ise Amerika Birleşik Devletleri vadelileri ve Asya temkinli seyrediyor. Borsa İstanbul'da pozitif açılış bekliyoruz. Türkiye 5 yıl vadeli CDS primleri bu sabah 526 baz puandan güne başlıyor. Buradaki kademeli gerilemenin de olumlu olduğunu belirtelim. Hafta başından itibaren para girişi görülen ve dün 2030-2035 direnç bölgesi üzerinde kapanan Borsa İstanbul 100 endeksinde momentum kazanımı görüyoruz. Endekste kısa vadeli direnç seviyelerimiz 2100 ve 2170, destekler ise 2030, 1990 ve 1940. Ajandada ise içeride Aralık ayı işsizlik oranı ile Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yabancı menkul kıymet işlemleri ve rezervler açıklanacak. Avrupa Komisyonu, ekonomik tahminlerine ilişkin güncellemelerini yayımlayacak. Amerika Birleşik Devletleri'nde ise haftanın en önemli verisi olan TÜFE takip edilecek. Güncel anketlere göre yıllık TÜFE'nin %7'den %7,2'ye yükselmesi bekleniyor. Veriyle beraber Amerika Birleşik Devletleri haftalık işsizlik maaşı başvuruları ve reel saatlik kazançlar da açıklanacak. Fed'in nasıl bir tempoyla parasal sıkılaşma uygulayacağı açısından Amerika Birleşik Devletleri verileri önemli izlenmeli. Yatırım Finansman olarak bol kazançlı bir gün dileriz.